Evet dostum, hoş geldin. İsim ne?
Hoş buldum. Aykut.
Aykut, ne haber? Ne yapıyorsun?
İyilik abi sizden.
Molada mısın?
Moladayım.
Geldiğin için öncelikle teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Aykut, motosikletli kuryeler hakkında bize ya daha doğrusu onlara vereceğim bir tavsiye var mı?
Hı hı. Yani önceden mantıklı bir işti ama artık son <laughs> zamanlarda gerçekten mantıktan çıktı.
Ne zamandır yapıyorsun bunu?
Yaklaşık bir yıldır yapıyorum.
Pişman mısın?
Pişman değilim. Kazancı iyi ama gitgide düşüyor kazancı.
Ne kazanıyorsun?
Yani ayda yaklaşık elli kazanıyorum.
elli kazanıyor, duyuyorsunuz değil mi?
Ama giderleri düştüğünde bana otuz beş kırk anca kalıyor. Motor değiyor eminim.
Peki değiyor mu? Emin misin?
Ama gitgide gitgide o kademe düşüyor yani.
Neden düşüyor? Sebep?
Çünkü hem daha fazla kurye, arz talep meselesi yani. Daha fazla kurye kazançlardan dolayı daha fazla kurye işe başladığı için gitgide kazançlar düşüyor. Daha az paket düşüyor. İşte platformlar buna göre daha az zam yapıyor ne de olsa kurye var diye. Böylelikle gitgide kazancı düşüyor.
Peki şey misin sen? E- esnaf kurye misin?
Esnaf kurye.
Şimdi son günlerde bir haber çıktı, duymuşsundur belki.
Duydum. Ne yazık ki.
Yüzde on beş.
Ne yazık ki duydum.
Ne düşünüyorsun?
Yani vergisini adam akıllı ödeyenler için aslında iyi bir haber. Çünkü daha yüksek vergilerle ödemek zorunda kalıyordun. Ama aslında giderin düştüğünde de aslında yüzde yirmi beş, yüzde on beşten daha aza da düşebilir, bilemiyorum açıkçası.
Gerçi henüz netleşmedi.
Evet.
Ee, ne olduğu belli, belirli değil. Biz muhasebeci arkadaşlar da
iki bin yirmi beşin başında yürürlüğe girecek diye söyleniyor.
henüz işte bayramdan sonra bir torba yasa çıkarırlarken o da çıkacak diyorlar. Ama net değil.
Evet.
Peki motor sürücülerine bir tavsiyen var mı?
Ya henüz o kadar tecrübeli değilim inanın. Tec- <laughs> Tavsiye verecek kadar.
Peki iş konusunda?
İş konusunda abi site yöneticileri ya. Nefret ediyorum ya.
Hmm.
Valla.
Tek bir kelimeyle neden?
Neden motor siteye girmiyor abi? Tek bir kelimeyle söyleyemem bunu.
Hmm.
Tamam, akşam ondan sonra eyvallah. Hadi almayın, gürültü oluyor. Tamam. Sıkıntı yok.
Ne mezunusun?
Şu an okuyorum, İstanbul Üniversitesi'nde ikinci sınıftayım.
Bölüm?
Halkla ilişkiler.
Güzel. Senin iyi kazanıyor olman lazım.
Abi işte motor bir sürpriz yapmazsa, bir şaka yapmazsa otuz beş kırk kazanıyoruz ama genelde şakalıyor beni. Tam böyle parayı bulduğum anda anlıyor, bir arıza çıkartıyor.
Allah yardımcın olsun.
Eyvallah.
Bu hızlı süren motorcu kardeşlerimize, arkadaşlarımıza bir sözün var mı?
Abi motordan korkmuyorsan motoru bırak ya.
Bıraksın.
Aynen.
Peki Aykut, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere abi.
Kanalı hemen reklam kartımızı da verelim. Moto Muhabir X.
Tamamdır abi.
Hem YouTube hem Instagram unutma.